Allah'ın izniyle Dust iki.
Benim işaretlerimi kapatın ha. Lan Abu ne yapıyorsun? Benim işaretlerimi kapat. Nasıl geldik?
Sen
Ya siktir git başkasına kapatıyorum ben onu.
Nick hayırlı olsun.
<laughs> İzin verir miyim amına?
Hadi Nick oynayalım ya.
Hadi lan aç lan. Aç lan Dust'ı. Yapıştı amına koydum şimdi izle. İzle.
Yemin ediyorum var ya vatanım.
Beyler şu yayını da bir arka planda açın be. Ne başlıyoruz şimdi?
Pink, Ozan pink yaptırma şimdi kanka ya.
T mi başlıyoruz?
Aa dur, telefondan açsam olur mu?
Aç amına koyayım.
Uyar mı sana bebeğim?
Uyar uyar.
Lan Twitch'e gireceğiz, Twitter'a giriyorum ya. M C Zazo rapçi var.
Benim telefon da gerizekalı ya. Benim telefon da tam bir aptal. Ayarlar. Ses tamam mı ya? Dur mikrofon tetikleyicisi. Oyun nişangah. Bunu da açalım. Alfanın amına koyayım. Radar.
Oğlum sen her seferinde bu ayarları mı yapıyorsun Ozan ya?
He kanka ya yüklemiyor orospu çocuğu ya. Bir türlü çözemedik.
Oğlum biz bunları sikeriz lan. <laughs>
Kanka öyle demeseydin ya.
Dedi ve yenildik amına koyayım. Dedi ve yenildik. Bir buçuk gündür C S oynamıyorum. Acaba elim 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 soğumuş mudur böyle?
Ben tam ben bir hafta oldu ya. Ne diyor lan bu? Ne jetonu anasını satayım. Ha. Ben niye oturum açamadım ya? Ozan oturum açamadım lan. Dur. Ölünce bakarım.
Açarsın hayatım. Nereden Caniko? Söyle bana. Az siktir. Geç kaldık.
Manasını eline verme.
Yürü yürü yürü. Senin ben gülüşünü sikim.
Oo, öyle bir pik mi var?
Amına koyayım o neydi öyle?
Öyle bir pik mi var baba?
Ananın amı amına koyayım.
Nasıl ya? Nasıl ölmüyorsun ya?
Lower var bir tane.
Guz var guz.
Amına koyayım orası yerine burası da geldi. Ya bu siktiğimin Twitch'i niye açmıyor? Bak sikeceğim ha.
De.
Bu çocuğu ya.
De karşında.
Sövme ya. Sövme be kardeşim.
Aşağıdayım.
<clears throat> Bir gideyim de Starbucks'tan lattemi yapayım geleyim.
Ananın amı.
Haydi sen ya.
Çıtırından bir mola alsana ya. Bir kahve yapayım geleyim hadi.
Ya amına koyayım ya. Zaten ben niye kahve yapmıyorum?
Kanka.
Dayı yanlışlıkla seni atıyorlar ha.
Banlayın Ozan'ı amına koyayım. Banlayın.
Yapanın, yapanın ben amına koyayım.
Lan F bire niye bastınız?
E, Efi.
Ozan.
Oğlum adam mola al dedi ya.
Ozan gel molayı gel, siktir et molayı.
Ya sizin yapacağınız işi sikeyim amına koyayım ben ya. Lan nasıl bir çarsınız siz amına koyayım. Numunesiniz ya.
Dur lan dur, şuradan yayını açayım da. Rüzgardan uçma amına koyayım.
Tako! Tava bas tako!
Dur kanka bir dur. Senin yayınını açmaya çalışıyoruz amına koyayım.
<laughs>
Kanka ben o işi birazdan hallediyorum.
Geldi adam geldi.
Behçet pikle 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 oğlum iki kişiden haydi ya.
Alo.
Abo.
Şey Abuzer sen bir bak basarsın taba kanka, beni uğraştırma.
Ya tamam amına fazla uzatma ya.
Ay.
Bir bak bak bakacağız elin sonunda göreceğiz.
C T var.
<laughs>
Benim de aşağıda bir bakacağız.
C T var, C T var, C T var.
Bomba.
Bırak C T.
Ha.
Gel bombayı al gel, C T var.
Uzatma.
Sen o işe bir halledersin, bakarsın kardeşim.
Tamam bakarım bebeğim dur. Bekle maç sonu görüşeceğiz.
<laughs> Tabii. Headshot oranıyla beraber bakarsan daha mutlu olurum.
Lan bir kahve yapamadım lan. Bir mola almadınız. Ayıp lan size.
Kanka biz F birledik de adam vermedi.
Orospu çocuğu.
Tamam aldım ben. Ben de lavaboya geliyorum hemen.
O, o, ayda birinin C D bitmez, birinin kahvesi bitmez. Tamam.
Ee, müzik sesi size de geliyor mu?
Geliyor.
Benim evin yanında bar var. Orada çalıyorlar beyler. Rahatsız oluyorsanız e, tetikleme koyun. Yükseltin biraz.
Kanka kahve yaptığına emin misin lan?
Oha oha.
Eminim.
Kulağıma attı sanki kaşığı amına koyayım.
Karıştırıyoruz. <laughs> Lavaboya attım oğlum.
<laughs>
Onu da mı biz? Onu da mı biz öğreteceğiz amına?
B'ye girerdik ha.
Kim bu amına koyayım? Behçet'ine akrobastik hareketler yapıyor.
Mitraş, mitraş yiyebiliriz bu arada, dikkat. Ekolar, ekolar bas bas bas. Nereye gidiyorsun amına koyayım? C T var. Gel, A gel. Say.
Ozan oynayacak mı kardeşim yoksa eğim koyup beklemeyi mi düşünüyorsun?
Aim koyup bekleyeceğim kanka. Bir takip geldi herhalde. Short short.
Oğlum koşma lan.
Olabilir, olabilir.
Kim koşuyor?
Arabul yok yok et amına koyayım, evet. Bu Twitch'te niye şey yüklenmedi ya? Sohbet.
B B B B B B B B.
Yok lan. Uzağız.
B B B B B.
Koşma koşma.
<laughs>
Buradayım kanka.
Kanka ne bileyim sıfır kill görünce bir sorayım dedim.
Ha, bir kere öldüm ama ya. Öyle düşün. Bir kere ölmedim.
Öyle düşün. <laughs> Bir de öyle düşün. Ulan.
Hadi flash'ını atayım. Flash'ını atayım aşko.
Kanka dur, smoke var, dur nereye at? Lan smoke ne?
Attım aşko.
Smoke geçsin. Oynarız. Ben niye kör oldum ama? Lan oğlum bakmadığım yerde adam. Ay şansımız.
Ananın amına koyayım seni. Öyle bir sıkmış ki o.
Adam bakmadığım yerden çıktı amına. iki M, iki B var bu arada. A clear oğlum, A'ya gidin. Guys go.
Pompalıyı hiç sevmiyorum ya.
Kanka Okan hiç zorlama, A'ya git kanka, A boş. Al short'tan A'ya git. Bomba arkanda.
İşte. Evet.
Ozan şu smoke'u bir açıklasana.
Hey!
Sen sen nasıl öldün orada kanka?
Ya ben bıçaklayacaktım bir yere gördü ya. Sumonun içindeydim ben.
Bıçaklayacaktın. doksan yedi vurmuşum adama bu arada, haberiniz olsun. Sonuncu adama.
Drop atabilirim bu, ele, bu arada.
Tako! Tako!
Manas adam vuracağım Manas.
Ya abi.
Tako!
B
<laughs> Ses yok ama.
<laughs>
<laughs> Tava bas aslanım. <laughs>
Bir B.
Ya kanka ben bu işi...
Yalnız burada benim tava bas diye sana değil, Manas'a söylemem lazım.
Ha siktir ya. Oğlum ben niye körüm şu an?
Bir tane lower olabilir bak. Bir tane lower olabilir.
Tamam bebeğim.
Var kanka bu arada long.
Yeşil dikkat et, yeşil dikkat et, yeşil.
Bir tane B vardı.
A W P olabilir, dikkat.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Okey.
Ulan be, bunu beklemiyordum.
Beleşkil amına koyayım, devam.
Smoke'tan çıktı ya.
Nerede lan?
Vankar vankar. Bana yanıcı mı atsam bebeğim? Yanlış.
Ananı sikeyim. <laughs> Sana diğerini çevirdik amına koyayım.
Hadi be, eğilmiştim ama nereden gördün orospu çocuğu?
Nerede? Nerede? Info ver. Nerede?
Şortta, şortta orospu çocuğu, şortta.
Oğlum.
Bir kere şansım var, deneyeceğim.
Ah ah, ben de olmasam var ya, ben de, ben de olmasam var ya. Abuzer, taba bas Abuzer.
Ay.
<laughs> B oynayalım. S B S B.
Shut the fuck up.
<laughs>
<laughs>
Neyse B koş da.
Evet beyler, hepinizin,
Koşun B'ye
Ön.
hepinizin sevgililer günü
istersen.
Ya bırak şimdi.
mübarek olsun.
<laughs>
Hepinizin
Amin kardeş.
Oğlum.
çükünü bizim İbo öpsün.
Amin amin.
Bir tane lower olabilir.
Neyse Ozan önde, biz gireriz. Ozan'ı öldürürler, biz gireriz.
Lower olabilir.
Giriyoruz mu? At smoke. Smoke at. Ya smoke at ya.
Ya attık ki oğlum, gir oyna sen. Sen kur bombayı.
Buraya smoke atacaksın ya.
Nerede lan?
Smoke. Beni s- Hoppa. Gördün mü nerede olduğunu kanka?
Görmedim ki.
Short muydu? Site miydi? Az site'da da.
C T lan sanki. Shortmuş.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Deli.
<laughs>
Yat ananı sikerim senin. Yat amına koyduğum.
A K'ye yeni şey gelmiş.
Dellendi ha. Bak aşağıdan şimdi küfür ede. Bak izle. Dalaletlememek için. E, yayına gel. Amcık. Al gel yayına gel.
O geçen kere çağırmıştın, elimize vermişlerdi. Hatırlıyor musun?
Kanka yayına çağırma, dur amına koyayım.
Yok Delay var Delay.
Ya Delay.
Sik sik. Çünkü biz proyuz amına koydum bu çocuğu.
<laughs> Delay var diyor.
<laughs>
Bir B.
Dur şu Nate atar matar şimdi.
Ya oğlum sonradan piklemek nedir ya? Lan. Atma bir daha oğlum smoke. Duymadın mı?
Beyler lower var. Lower var size geliyor. Tek adam short'taydı. Size doğru yürüdüydü aşkolar.
O zaman short mu diyorsun?
Yani burada bir yerde boz çocuğu. Ya ne yapıyorsun amına koyayım? Bak sikeceğim ama attım bombaya.
Longmuş.
Nerede lan o? Long, long'a gitmiş. Lower'dan çıkıp.
Allah Allah. Abuzer yine on puanla önümde amına.
Taco! Taco! <laughs>
<laughs>
Ecelin geldi. <laughs>
Bir tane lower var. Bir tane mid geliyor.
Garanti, garanti lower oluyor beyler. Dikkat edin.
Mid geldi.
Geldi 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 geldi. Dark, şeyden geçti. Dark, Dark'a girdi. Dark'a girdi.
Lan bir flash at. Kanka bir flash atmasanız oynayacağız amına koyayım.
Kapa kapı ya. Bu ne yapıyor amına koyayım? Arabanın üzerinde. Cemil yapma Cemil. <clears throat>
Ah be amına koyayım, long olduğunu hiç tahmin etmedim. C T'ye tutulmuştum. Long var bir tane.
Bekleyeydin beni, girmeyeydin iyiydi.
Sen hayatta mısın lan? Ha.
Bak ben neredeyim. Neyse sikerim korkanın çocuğu olmazmış ya.
Last C T lan, Last C T. Ya da mid. A W P'ydi zaten. Short mu çıkmış?
Al sana bir Hacı Bekir lokumu. Al ardından bir tane de. E bomba nerede?
Ozan getirirse kuracağız amına koyayım.
Nerede? Niye her şeyi benden bekliyorsun be aşko? Long mu? Longsa vuralım. Ne oldu lan?
Ya böyle bir şey yok ya.
<laughs>
Adam kendini mi yaktı amına koyayım salağa, ne yaptı?
Oo.
Adamlar benim yayına geldi beybiler.
Kanka maalesef ping yapalım.
Ahay ahay ahay.
Boşuna. Oğlum ben nasıl otuz dört pingim?
Lan abu yayını izleyen var mı?
Taco! Var var.
Kanka bağırma. Bağırma oğlum zaten.
Karşıdan bakan var.
Zaten bir sürü ses geliyor senin mikrofonundan.
Mitraş, mitraş, mitraş.
Gel o zaman gel longa koş.
Yakın var bir tane.
Gel longa koş.
Dark'a girdi Okan.
Flash stick'im amına koyayım seni ya.
Geldi.
Canı çok az öldü dedim bıraktım ya.
Ah be, mide öldüm. Ananı. Smoke içi var. Kanka bir side, bir long, bir mid var. Bildiklerimiz.
Longa dikkat. Site'da bir tane pompalı vardı.
Bir tane daha. Bir tane daha var. C T açılabilir. Bir de mid vardı.
Sen buraya bak, ben arkaya bakayım.
Beyler smoke atın, dönün anasını satayım. Ah!
Şu anda sizi izliyorlar
Süper.
Aa aldım lan.
beyler. Sizi izliyorlar. Sizi izliyorlar. otuz saniye daha koyduk da yetmeye otuz saniye var ama şu anda sik gibi otuz saniye beklediğiniz için yerinizi biliyorlar bence.
Delay var dedin ama. Be Kanka biriniz A, A.
Aha. Bak. Biriniz bir silah alaydınız. Bak benim orada A K M A K var ha yerde nerede böyle bak da. E bombaya vuracaksın mı?
A!
Dur
Ananı sikeyim.
Long last.
Allah'ım.
Vay vay.
Last long. Kanka gösterme. Kur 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 long'da.
Karayız. Ya Umut yayındayım be koçum ya.
Flash'ını at bari.
Yok sende. Bomba sende, rahat oyna. Yok sende mi? Sende.
Bana değil ya.
Evet.
Sende ya.
Sende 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 kutunu.
Orada.
Sık
Vur vur vur.
Evet.
oraya. Lan önünde lan.
Lan eşek görüyorsun, sakin. <laughs>
Ya Ozan bombayı kur, o şey, Okan bombayı kurduğun yeri unutuyorsun oğlum.
Acayip bir olansın sen ya. Çok acayip bir çarsın kanka.
Paraya bak amına koyayım ya.
B'ye gidelim mi?
Abu! Abu! <laughs> Siz B'ye gidin, ben A'da takılacağım. Hadi siz B'ye gidin ben. Fake, fake flash atayım sizin için.
Bekliyor muyuz, gidiyor muyuz?
iki B. iki B var.
Mid.
Aa, mevzular başlamış.
<laughs>
Dillerini sıktılar. Gelme gelme. Buraya bakma ya. Kardeş buranın ekmeği bende ya. Siktir git buradan. Zeyn. Siktir git buradan. Buranın ekmeği benim. <laughs> Açma olursa ben de burayı ya.
<laughs>
Elleme. Buranın ekmeği bende.
Aa, C T geliyor.
Haydi ama lan gelme.
Geliyor, mid geldi size. Dışarıda bir tane daha var.
Aldım ikisini de.
Nerede bu orospu çocuğu?
Lan silah nereye kayboldu ama?
Oh yeah.
Oğlum A K gitti. <laughs> Yok oldu silah. Ha, bana gelmiş. Hiç bakmadım.
Mo Maile Faruk.
Ne anlatıyor lan bu? Ne ne anlatıyor lan bu gerizekalı? Anlamadım ben amına koyayım. Sizin takım malsa biz ne yapak amına koyayım? Gittiniz birbirinize sıktınız idiotlar. <clears throat> Tako birinci ha. Beyler hakkını verin hadi. Açın. Oho, birbirlerine sıkmaya başladılar ama.
Manas da tekliyor amına koyayım.
Mid rushladı.
Milleti tekliyor Manas.
Şu bombayı al arkada. Al arkaya bakıyorum.
Adam short geliyor. Short short short. Takıl short.
Oğlum bunlar birbirlerini öldürmeye oynuyorlar.
Ya salak ya.
Lan bu ya bombayla ben alacaktım onu. Amına koy.
Bu ne amına koyayım? Her round bin on altı bin on altı bin. Abuzer.
Hı.
Tava bas. Bu maç rahat kazandık ya.
iki B var.
Aa, atladım. Eksi eksi aha eksi bin yediler amına koyayım. <laughs>
Ananı sikeyim ya. Kapı arkasında bekliyormuş.
Ne var be?
Oğlum hile diyen.
Beyler aşırı seri oynuyorsunuz. Size denk gelemiyorum.
Kazandık.
<laughs> Bitti. <laughs> Oh, bedavadan puan.
Aynen.